Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anikan. Bugün sizlerle Minecraft parodilerin güncel şehri on biri tanıtıyorum arkadaşlar. Bu şehir benim değil arkadaşlar. Yani bunu yapan kişiler şey ee, adını bilmiyorum ama adını söyleyeceğim o, o kankamın adını bilmiyorum. Kanalında da Minecraft parodileri. Ama keşke Minecraft parodileri olmasaydı. Bir tane daha Minecraft parodileri var. Saçma oldu bence öyle bir şey. Yapmak çok saçma olur. Neyse, tanıtayım arkadaşlar. Ee, burada okul var. Şurada da dakika göstereceğim. <coughs> Arkadaşlar burada şey as aslı polisi evet ya bu e, evi arkadaşlar. Yok arkadaşlar, zengin evi bu. He, bu da nasıl polisin evi. Şu şurada bina apartman var. Okulu gösterdim zaten. Şurada da kaf kafe mi var artık, ne var? Bilmiyorum, eczane. Burada da market var ama market bir tanesi yapamamış arkadaşlar. Galiba da güncel şehir on ikinci gelecek. Um, bu binmiş çok mu? Hatırlayamadım. Ya da aile harcarım. Burada da hastane var. Hastane. Ülke bu kadar şey nasıl yapıyor anlamıyorum. Ben bile beceremem lan ben bunları. Yapan kişi bak gerçek, bak bu şehir gerçek yapan kişi İlker abi. Taklit, ama taklit etmesi değil de yani onlar yapmak istedi arkadaşlar. Çok güzel yapmış yani. Şurada da surlar var. Surun bir kısmı yapılmamış, diğer kısımları sürülmüş. Bak şurası beğendim. Ee, arkadaşlar cami var.
Ee, yemiyorum. Çok kasıyor. Kusura bakmayın. Kasa kasa çekiyorum resmen. Ee, neyse. Burada da e, surun girişi var. Şurada göstereyim. Surun girişi var şurada. Yeri o. Bir şey yapmayı düşünüyorum. Ben bir şey, böyle bir şey kurmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şurada da şey vardır. Üstüne banka var. Bak. Şurada hocam. Gidemiyorum ki. Kasa kasa gidiyorum resmen. Arkadaşlar. Şurada heh, banka var şurada, bakın şurada. Şurada banka var. Yollar şöyle. Yani dediğim gibi vermiyor. Ki akıl söylersin veririm. Ya, ama adı izin vermiyor. Çünkü beni çal çalmadım. Şehirde benim değil. Ben bu kadar şey hayat hayatı. Ee, şu tarafa gitsem bir göz. Heh. Tamam. Aqua Park. Şurada Aqua Park var arkadaşlar. Şurada Aqua Park. Aqua Park var şurada arkadaşlar. Olmuş. Evet. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar ee, ee, şu tarafta şey var. Binalar var. Bu da belediye binası. Şu yeşil yer var ya. Ora. Şu tarafta park var artık ne? Hayvan bahçesi. Hayvan bahçesiymiş arkadaşlar. Ha. Hayvan kafesler var burada arkadaşlar, kafesler. Neredeyse arkadaşlar. Ee, bakayım bir şey kalmış mı? Ee, şurada bayrak var. Şurada da apartman var. Neyse bitiyor. Like etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Görüşürüz.